Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Valla bayramdan bir gün önce anca kurban videosu çekmeye başladım. Ben şimdi geldik, kurbanımızı alacağız. Danaya girdik bu sefer. Geçen sene de danaya girmiştik gerçi. Bu sene de danaya girdik arkadaşlar. Ortalama bir 4-5 kişi girdik danaya. Bakalım ilk defa göreceğim kurbanımızı bu arada. Ben oraya göstermeden önce size ortamı göstereyim ya. Adamlar var ya, Antep'in en yakın yerinde bildiğiniz cennet yapmışlar. Hemen şöyle kamerayı çevirip arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir ortam. Bayağı bir zeytin meytin, burada bir sürü yiyecek meyve var. Buranın bekçisi var, buranın psikopatı var. Zinciri kırmazsa gel, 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 gel. Aferin. Ulan az önce şuradan girdik ya. Birden bir çıktı. Mustafa'cığım bak öyle yapma, sana, senden gıcık alıyorlar sonra. Gel, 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 gel.
Ben bir şey yapmıyorum ki.
Aferin, gel bakalım. Gel bakalım. Arkadaşlar valla 2000 motor araba gibi hırlamaya başladı. Sakin ol oğlum, tamam bekçisin burada sen. Böyle de kulübesi var, ağacı da var arkadaşlar. Ya bu da bunun görevi işte.
Abi yürü Allah Allah diye gelin bak.
Gelmiyor oğlum, gelmiyor. Ne vardı böyle oradan kaçsaydı da şunu parçalasaydı ya. Şerefsiz köpeğe daha bile gıcıklık veriyor. Oğlum kaçtın direkt yukarı doğru. Yemedi mi? Bakın burada gulu gulular var arkadaşlar. Culluk mu ne diye bunlar? Neydi lan bunlar, culluk muydu? Culluklar da burada. Vallahi bir tane bekçimiz de burada. Şşş, reis sakin ol. Gel. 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 Aferin gel. Şimdi bizimki hangisi?
Hadi bizim dana getirin de dartın al.
Oo, burada da bir sürü dana var. Heh, eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Sen şey der misin abi, YouTuber?
Aynen. Çalışıyor mu burada?
Yok abi, dedem bile yardım et.
Oo, mal sahibisin, adamsın. Arkadaşlar burada böyle tankerlerimiz duruyor. Oğlum tekme atmasın bize. Hangisi biski? Şu mu? Bu kardeş değil mi? Arkadaşlar bizimki burayı ismiş. Ulan kan çekti ha, bak gördün mü? Sanki böyle bir akraba makrabaymış gibi hissettik. Şimdi bunu tartacağız, bakalım kaç kilo çıkacak.
Ama bıyık kaldı.
Geldi ki. Efendim.
469. 469.
5 kilo dolduramamış kardeşim. Yeter.
Geline yerine beşe fazla lazım.
80 desen. 80. 79 800. 80. 80.
80 kilo. Tarafı 57 kilo. 57 200 abi.
Arkadaşlar danamızı aldık, orayı tarttık. Şimdi kurban pazarına geldik. Yanında böyle aslan gibi bizim takipçilerimiz var. Gençler kurban almaya mı geldiniz?
Evet. Aldık.
Aldınız mı?
Aldık. Evet.
Ulan ne kadar hızlısınız lan.
Götürdük. Sabah erkenden aldık.
Harbi mi?
Evet.
Ama şu göbeklere bakılırsa tam böyle kasap tipi var sizde.
Ben zaten kasap. Eski kasap.
Hadi canım. Ulan nereden bildim ama. <laughs> Adamsınız, hadi görüşmek üzere.
Hadi kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Takipçiniz Akın abi.
Adamsınız lan. İzleyin videoyu, tamam mı?
İzleriz abi.
Hadi görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar şimdi size böyle bir giriş yaptım burada. Bir yerden izleyelim. Az önce havadan izledik. Şimdi bir de yerden izleyelim. Burası bayağı bir kalabalık. Yani yüzlerce koyun var, kurban var. Umarım güzel bir video çekerim ve bu videoyu bugün çekiyorum. Bayramdan bir gün önce. Bugün de montajlayıp sizlere yayınlayacağım. İnşallah yetişir ve güzel bir video olur diye umut ediyorum. Şimdi kamerayı çevirelim. Burada vallahi bir sürü kurban var. Bunun kıçı niye böyle la? Arkadaşlar şunun boynuzlar, bu fena boynuzlanmış vallahi. Adama yazık olmuş. Kolay gelsin dayı. Dayı selamünaleyküm. Nasıl abi, fiyatlar nasıl şu an?
Valla fiyatlar
Ne kadar şu an kilosu koyunun?
kilosu 26, 25, 27, 24 ha.
25, 26, 20. 3 fiyat arasında değişiyor.
Aynen, aynen.
Ha, satışlar iyi mi?
Aynen, çok şükür.
Eyvallah. Bol kazançlar abi. İyi bayramlar şimdi.
Allah razı olsun. Bunu yayına vermeyin.
Neden?
Kanal kapanır.
<laughs> Ya bir şey olmaz ya.
Bunu yayına vermeyin. Hadi başarı edek. Bunu yayına vermeyin.
Hadi eyvallah, kolay gelsin. Arkadaşlar yani şurada var ya, ortalama bence 1000'den fazla koyun vardır. İnşallah koyun kesmek nasip olmayan ve maddi durumdan dolayı kesemeyen insanlara da Allah bir sonraki kurban bayramında kurban kesmeyi nasip etsin diyelim. Bu arada fena da bir rüzgar var. Anam sen niye yalnız kaldın? Gel gel. Gel. Mustafa bu niye yalnız kalmış lan? Sevsene şunu bir. Oğlum o niye öyle? Ha? Bunun görevi burada öyle durmak mı acaba?
Kafayı buraya çeviriyor, çeviriyor buraya bak.
Gel gel gel, sen burada niye yalnızsın? Gençler ne yapıyorsunuz? Vallahi iyidir.
Çekeceksen çek.
Bu niye böyle yalnız da burada? Sizin mi koyun? Bu biraz üzgün mü?
Deli deli.
Dele mi? He, yalnız takılmayı seviyor yani. Ama iyi bakın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şu an bayağı bir kalabalık burası. Kilosu 27-26 lira. Ama sanki Mustafa geçen seneki pazara göre biraz daha cansız değil mi? O zaman daha hareketliydi.
Geçen sene bayağı kalabalık.
Hatta yürüyecek yer bulamıyorduk.
O zaman fiyatlar daha uygundu.
Aynen öyle.
21 mi 22 mi öyle bir şey.
Afiyet olsun dayı. Ne güzel içiyorsun öyle ya.
Akın abi nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyilik abi.
Eyvallah, hadi kendinize iyi bakın. Hayırlı olsun abi. Elinde sopa varsa demek ki bunlar seninki değil mi?
Hı hı.
Nasıl satışlar nasıl?
Normal güzeldir. Bu sene satışımız yerindedir.
Sanki biraz cansız gibi değil mi? Seneye göre.
Sene göre cansızdır.
Evet. Sanki hareketli değil gibi.
Ya, evet öyledir.
Ne kadar kilosu ne kadar sende?
Kilosu 25.
25.
25.
Bu kadar mı sadece?
Ha, bu sadece bu kadar.
İyi. Allah bol kazanç versin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Eyvallah, güle güle.
Bye.
Eyvallah. Burada biraz daha sanki küçükleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz daha küçük versiyon hayvanlar var gibi burada. Herhalde bütçeye göre değişiyor bunların büyüklüğü, küçüklüğü.
Abi süslü köpek var.
Evet. Aleykümselam kardeşim.
Akın abi villan güzeldi.
La villa mı kaldı? Gitti la artık villa.
Ne oldu abi?
Çıktık oradan. Arkadaşlar abiler buraya kamyonetin altına çadırı kurmuşlar. Selamünaleyküm. İş yok mu abi? Herkes oturuyor ya.
Harbiden ha, yani insandan çok koyun var sanki. Değil mi? Eskiden mesela burada adım atacak yer olmazdı.
Yer mi vardı? Hele bak şimdi mallar hepsiyle yatıyor.
İşte bu virüs de biraz etkiledi değil mi olayı? Vallahi herkes böyle arkadaşlar. Keyfiniz bol olsun diyeceğim de satış yoksa keyif olmaz.
Neşe de
Değil mi? Neşe de kalmadı.
hiçbir şey kalmadı.
Kolay gelsin. Eyvallah.
Bu sene hepsi tofan inan ki.
Ciddi bitti yani.
Belen silesi bize değdi.
Ha ya.
Neyse inşallah seneye.
Abi bu korona bizi mahvetti biliyor musun?
Vallahi doğru.
Vallahi öyle.
Yoksa burada sizin böyle oturmanız mümkün değil.
Ya müşteriler randevuyla gelecek ya.
İmkansız, imkansız.
Değil mi?
Vallahi.
İmkansız. Bayramın 3.
Büküyor.
4. gününe kala burada insan geçmeyecek dereceye gelirdi
Sıkıntı var, sarıyoruz ne yapalım?
Ha, adam oturmuş sigara
ama geldiler.
Ne yapalım ya, sıkıntıdan ya.
sarıyor. Dayım uzanmış telefonla konuşuyor. Vallahi var ya, Allah yardım etsin.
Amin cümlemize.
Allah kolaylık versin. Eyvallah. Arkadaşlar genelde koronavirüsü olduğundan dolayı satış yapamıyorlar. Kısmet ya, vallahi bu virüs bütün dünyanın her sektörünü etkilemiş durumda. Normalde biz burada çekim yaparken var ya, adım atacak durumumuz olmazdı. Arkadaşlar bu abiler bir tane almış. Hayırlı olsun abi. Ne kadar aldın ayıptır sorması ya. Yani kilosu ne kadar aldın?
26,5.
26,5. Kaç kilo? İyi duruyor maşallah.
72'ye yakın geldi.
72. Hayırlı olsun abi, Allah kabul etsin. Eyvallah, kolay gelsin. Arkadaşlar burada da böyle koyu renkli kardeşler var.
Siyah siyah ne koyuyorsun?
Oğlum koyu renk değil mi siyah? Ha? Bir de gözlük takmış. Allah aşkına şu tipe bakın ya. Burada şu an rızkını suyla kazanan arkadaşlar da var. Bu şekilde. Bakın bir tanesi gidiyor arkadaşlar. Alan kişiye hayırlı olsun. Buna karabaş desek daha iyidir ha vallahi. Şurada da bir kardeş gidiyor. Oh, dayımız da buraya tezgahını kurmuş. Satış yapıyor. Abi kolay gelsin.
Pişmedi, pişmedi.
Siz YouTuber musunuz?
Yani sayılır.
Sizi YouTube'dan izliyoruz biz.
Harbi mi? Adamsınız lan. Koyun almaya mı geldiniz? İyi bakalım.
Köpek severken gördük onları.
Adamsınız lan.
Çok güzel gördük.
Hadi kendinize çok iyi bakın.
Sağ ol.
Hayırlı olsun. İyi bayramlar. Abi hayırlı olsun. Kaç kilo?
Bu 55 kilo.
55. Ne kadar aldın kilosunu?
Kilo değil, kabalı aldım ben.
Kabalı aldın. 1200 aldın. 1 milyar 200 TL. Vallahi güzel. Hayırlı olsun. Allah kabul etsin abi. Eyvallah. Harbi Muhammed ne kadar tanesi?
1 lira.
1 lira mı? Oğlum bir şey değil la, sudan ucuz. Abi ben sana 3 lira veriyorum.
Yok ya parası.
Oo, hakkından fazlasını almıyorsun yani.
Ya.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Buradan herkesin bayramını kutluyorum. İnşallah güzel bayramlar her zaman bizi bekler. Yani o bayram çok güzel geçmeyecek gibi. Virüsten dolayı insanlar ziyaret edemeyecek. Alışverişler bayağı bir duraksamış durumda. Umarım bundan sonraki bayramlar güzel geçer diyorum. Abimiz kurbanını aldı gidiyor. Kolay gelsin abi.
Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz abone olmak ve beğeni atmak ücretsiz zaten. Bir sonraki bayramlarda görüşürüz yine böyle videolarda. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar.